Veylül lil mutaffifin buyuruyor. Yazıklar olsun o ölçüde tartıda hile yapanlara. Onlar başkalarından alırken ölçüye tartıya dikkat ederler. Kendi menfaatlerini düşünürler. Fakat başkalarına verirken ölçüye tartıda hile yaparlar. Onlar ahirette Allah'ın huzuruna geleceklerine inanmıyorlar mı, düşünmüyorlar mı? Bu dünyada yapıyorsun da bunun hesabını vereceğinizi kabul etmiyor musunuz, inanmıyor musunuz? Bunun bir hesabı var. Çok acayip bir dönemde yaşıyoruz ya. Hilenin, hurdanın alabildiğine yaygınlaştığı, ticaretin neredeyse ticaretten çıktığı, malda olmayacak şeyleri söylediği, malın kusurlarını gizlediklerini hep böyle görüyoruz. Pazarlarda pazarcıların yaptıkları hileler, sebze meyve önüne iyisini koyup arkasında.
Bir limondan bir bardak limon suyu çıkan mı Hasan Hocam? Allah aşkına ya. Adam satmak için hileye bak yani. Şırıngayla sıkmış içine.
<laughs> İşte.
Milletin gözü önünde sıkıyor da sıkıyor da sıkıyor. Mübarek çeşme akıyor ya.
Yine aynı böyle bir örnek var. Adam şimdi limonu kesmiş. Limonu alıyor. Yan taraftan da kovanın içinde su var. Suya <laughs> daldırıyor limonu. Ay vicdansız ya, bu kadar yani.
Ya bu kadar da olmaz ya.
Yani kazanacağın belki üç beş kuruş ama ahiretini heba ediyorsun ya.
Yazık.
Akşama kadar belki onlarca yüzlerce müşteriye yapıyor bunu.
Ya.
Herkesin hakkı geçiyor.
Ya ya ya.
Bunu her pazarda yaptığını düşün yani. Müşterinin gözü önünde koyuyor. Aşağıda tezgahta bozuklar var. Çaktırmadan bozukları da şeyin içerisine koyuyor.
Ya.
Dünyada üç beş kuruş menfaat elde edebilirsin. İnsanları kandırabilirsin, aldatabilirsin. O insan farkına vardığı zaman belki senin kapına dayanmaz. Belki hakkını arayamayacak bir durumda olabilir. Öylece kalır gider yani. Belki arkandan bir sürü söver, sayar, lanet eder, beddua eder. Hayır dua mı edecek adam? Aldığın o beddualar senin ticaret hayatını bitirir, insanlığını bitirir. Huzurun kalmaz, ailende huzurun kalmaz, itibarın kalmaz. Sen bunları yapacaksın üç beş menfaat elde etmek için. Dünyada belki unutulur gider ama sizin ahiret inancınızda sıkıntı mı var diyor Cenab-ı Allah. İnanmıyor musunuz ahirete? Ahiret inancı olan, vebal, kul hakkı inancı olan bir insan bunu yapar mı ya? Bundan sakınır, korkar. Dinden uzaklaşınca, İslam'dan uzaklaşınca, İslam'ı ahlaktan, insani ahlaktan uzaklaşınca insan böyle pislikleşiyor işte.
Maalesef.
Yazıklar olsun ya. Allah'ım ıslah etsin bu toplumu ya.
Amin amin.
Veylül lil mutaffifin ellezine izâ iktâlû alen-nâsi yestevfûn ve izâ kâlûhum ev vezenûhum yuhsirûn. Elâ yazunnu ulaike ennehum meb'ûsûn liyevmin azîm.